Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun aradan sonra YouTube'a geri döndüm. En son videom 3-4 ay mı ne önceydi. Geri döndüm artık. Yani bundan sonra Roblox açılınca Roblox ve Brawl Stars videosu çekeceğim bir tek. Bir de siz başladık. Edgar ile başladık arkadaşlar. Evde değilim. O yüzden yankı var biraz. O yüzden birazcık yankı olabilir. Kusura bakmayın. Bu arada ses iyi mi şu anda? Yani sesim geliyor mu? Yorumlara yazarsınız. Evet. Bekleyin. Alacağız. Ultimin dolmasını bekliyorum şu anda. Grom'un üstüne atlayacağım da direkt. Ultimin dolmasını bekliyorum. Okey. Aldım. Grom'u aldım. Ha, ölebilirim. Ölmedim. Tamam. Bu el bize. Tamam. Bu eli inşallah alırız. Ses gelebilir. Arkada başka birileri var. Evet. Tamam lan. El bizim rahat. Rahat bu el bizim. Aldık eli. Aldık. Bu arada arkadaşlar Leon'la Edgar ben 30 rütbe yapmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Canlı yayın gelsin mi onlar için yorumları yazın. Onların birini 30 rütbe yaptıktan sonra arkadaşlar 28K olmaya çalışacağız. Evet, bunları almak zor. Frank kolay gibi. Sizce alır mıyız arkadaşlar bu el? Yorumlara yazın. Bence alırız. 2 dakika olmuş bu arada, onun için baktım. Evet. Tamam, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hayır, lütfen gelmeyin şimdi buraya. Dynamike da doğal olarak. Ya ne dedim?
Maalesef ki öldük bu el ama onları az farkta ağlatacağız. Bu el bittiler tek kelimeyle. İnşallah yani. Ünlüler fısıldarız koçumu sessizce hesaplarını alacaklar. Diğerleri kolay. Ama Messi zor. Bu arada ben şu Messi var ya, okuyamıyorum adını. O yüzden ona Messi diyeceğim. Haberiniz olsun. Yani bu karakter çıkınca Messi diyeceğim ben buna. Karşı takımdaki karakter çıkınca Messi diyeceğim. Söylemesi daha zor geliyor ya Messi. Messi baksanıza söyleyemiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Daha işte alıyor. Aldım. Alamadım daha. Tamam alacağım. Okey. Alacağım. Aldık. Instagram'ımı boş verin. Instagram'da kullanıyorum. Lan sen bana ne dislike atıyorsun? Yanlışlıkla oldu. <laughs> Ya ne güzel alabilirdim. Dikkat sıkıştım. En son ölen ben olayım bari. Hadi al. Al bir daha at. Atamadım. Çok pis. Çok pis tuzağa düştük bu arada. Böyle de alırsak var ya. Ya nasıl ya? Ya nasıl kaybediyorum? Çok zor ya. 30 rütbe ben nasıl yapacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar ben evdeyken yarın 27 rütbe veya 28 rütbeyi kasayım mı Edgar'ı? Leon Bar'da en iyi oynadığım karakter, onu söyleyeyim. Bu haritada ama El Primo ve Edgar çok iyi gidiyor. Ben eskiden bu haritada El Primo ile Mico oynuyordum. Şimdi El Primo ile çok iyi oynayamıyorum bu haritada. Edgar'la iyi oynuyor. Siz çok iyi oynuyorum ama size göre bilmem, daha iyi oynuyor olabilirsiniz tabii ki.
Neko geldi işte karşıya. O zor işte. İşte o zor. Öyle. Hayır. Aldım bunu da. Okey. Arkadaşlar nasıl oynuyorum yorumlara yazın. İyi seyirdi. Bu arada yarın canlı yayın açacağım. Kaçta onu bilmiyorum. 8.30'da açacağım canlı yayın. Büyük ihtimal. Aga. Çok zor ya. Osuruk sesi çıkartayım mı? Çıkarttım. Ya arkadaşlar arkadaki sesi lütfen kusura bakmayın. Deliler vardı arkada. Ölüler fısıldar ismimi sessizce saklanır hainler. Alçaklar gölgem bile görününce. Ne mutlu bizlere Kaptan Van Dijk yürür önümüzde. Okey okey tamam. Lütfen. Ölüler fısıldar ismimizi sessizce. Nasıl ölüyorum? Aga çok zor ya. Arkadaşlar göründüğü kadar basit değil. Acayip zor. 55. Ben bu haritada Edgar'la değilim. Leon'la değilim lan. Leon da kasabiliriz. Birkaç kere bir şeyle oynayayım da Edgar'la. Ondan sonra bakarız. Kötü oynarsam bir el bir atak kötü oynarsam demek ki evet Mortis.
Brawl Stars oynuyor sen. Ha? Ben Brawl Stars Brawl Stars ama ben oynuyorum. Ben oynuyorum. Ben oynuyorum.
Evet. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Ölüler fısıldar ismimizi ses. Okey. Ölüler fısıldar ismimizi sessizce. Okey alalım. Aldıkmış şu yükü. Pusmak kalıyor sadece.
Ne yaptın?
Evet. Evet. Burada pustum arkadaşlar. Edgar mı Leon mu? Bence böyle giderse Leon'u alırım ben.
Dur bir dur ya. Ya bize yazdı tabii. Ya tabii tabii tabii.
Evet, çok iyiyiz.
Ya dur ya.
Korkak, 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 ne oldu korkak.
Ya bir dur ben oynayayım ya. Ya bir dur oynayayım.
Canım çok az.
Ya
Tamam tamam alırız. Alacağım ya. Ama büyük ihtimal alamayacağım ama almaya çalışacağım.
Ya bir sus ya.
Alamadım dedim. Zor da. İki tane video çekeceğim. Bu video Edgar videosu olsun. Birazcık daha oynayayım. Kaybedene kadar çekeceğim. İlk dörde ne zaman giremezsem o zaman bırakacağım. Çekeceğim dedim az önce. Tamam.
Ama kazanırım işte sana. Ben kazanır mı? Oynuyorum ben.
Evet, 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 çok iyi.
Ya bir dur, bir dur, bir dur ya.
Arkadaşlar şimdi burada sadece pusacağım. Başka bir bok yapmayacağım. Gece gölgenin altına bak bir de kaderim baha. Şu Angelo tam dibime yaklaşsa da.
Ya vereceğiz, bir sus.
Hadi be lütfen buraya gel. Buraya gel Angelo lütfen.
Bir oynayayım.
Gelmedi.
Sus.
Hadi be. Hadi yapalım.
Hayır.
Evet, senin ismin.
Oha.
Hayır, ben senin ismini koyuyorum.
Evet, çok iyi. Çok iyi kaçıyor.
O senin ismin değil oyun. Senin ismin Arda. Brawl Stars'ta oynasın ya. Brawl Stars'ta ismini Arda koyacağız.
Evet. Tamam, iyiyim. Burada iyiyim.
Brawl Stars'ta senin ismin Arda olacak.
Gibi gibi. Çok iyi. Tamam, ilk üçe girdik. Devam edecek video, merak etmeyin. Nerede lan? Orada da mı? Ha. Nasıl lan, ne ara oldu? Ne ara? Hayır ya, yanlış, çok yanlış yere atladım. Öldü. Neyse, video devam ediyor. Arkadaşlar. Bunu YouTube kanalıma yükle. Aymine bağırma. Bunu YouTube kanalıma yükleyeceğim. 327'den 326, tamam. Kaybettiğim an bitecek video. İlk dörde giremediğim an bitecek. İnşallah girer mi? Bu el giremeyebilirim sanki. İyiler var. Mesela bunlardan biri de bu Max. Aynı canımız. Hasarı bir tık daha fazla ama benim de kalkanım var. Hadi yaparız, yaparız. İlk dörde girsek yetiyor. Geri kalanı hiç önemli değil. Sadece ilk dört önemli. Sadece ilk dört. Buraya yaklaşan olursa geberteceğim. Çok iyi. Burada olduğumu öğrenmemesi lazım. Çünkü Stu'nun bayağı fazla yükü var. Eğer ki öğrenirse GG. Meksika de buraya gelmedi. Çünkü Stu öğrenir. Stu bu sefer gelir. 5 yükü var. 7 yük diye gördüm ama. İyi ki de 5'miş. 3 kişi ölse yeter. Gaz bulutu buraya kadar gelmeden ölmeyecek. Mecbur görünür bir yerde kalacak. Oğlum nasıl hiç kimse ölmedi hala? Herkes pusuyor mu?
Almila gel.
Ulan.
Evet, çok iyi.
Geleyim.
Evet. Evet, tamam. Tamam, bir kişi daha ölsün. Ya. Hayır ya.
Yenilirsin böyle işte. Yenildi Furkan. Yenileceksin.
Kazandım ki. Neyse. Arkadaşlar, video buraya kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.